Merhaba arkadaşlar, Çağatay ile Eğlence Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bugün tren rayları yapıyoruz Çağatay'la. Şöyle hemen başlayalım. Şu köprüden başlayalım isterseniz. Gel Çağatay, bu köprünün yükseltici rayları nerede? Heh, koy böyle. Şuraya koy. Şöyle. Heh, koy öyle. Aferin. Şöyle. Şöyle. <laughs> Öyle değil. Bak, göstereyim mi? Şöyle. Bunu da şuraya şöyle bırak. Bırak bakayım. Bırak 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 bırak.
Ters.
Hayır, ters, şimdi ters. Şimdi ters. Bir daha çevir. Bir daha çevir. Çıkart onu.
Tamam.
Heh, bırak böyle. <laughs> Şunu da şöyle getir. Tamam, bak oldu. Şunu şöyle ortaya koyalım.
Orta.
Aha. Şimdi koy onları, koy. Ben tutuyorum. Koy bak, şunu da koy. Tak yanına. Tak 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 tak.
Evet.
Aferin. Bak kaç tane parça oldu?
Benim
bir, iki, üç, dört ve beş. Ama bunu ters tak Çağatay. Onu çıkart bakayım.
onu taktım.
Ama ters bak, farklı yöne bakıyor. Şöyle takman lazım. Ben sana göstereyim mi? Şöyle. Şöyle tak. Heh, gördün mü?
Tamam.
Şimdi bir daha diğerini de tak.
Şimdi bunu takacağız.
Onu ayır istersen ilk önce. Ayır, parçalarını ayır. Şöyle yap. Şöyle. Yardım edeyim. Bak şöyle. Gördün mü? Şunu da şöyle tak. Tak hadi sen tak onu da. Hop, alttan çıktı. Heh. Ben tutayım sana. Heh, aferin sana.
Evet.
Sonra bakalım şunu da. Şöyle. Ama o düz, o düz için biraz erken değil mi Çağatay?
Erken değil.
Bak bunu tak istersen. Heh, aferin sana. Ters çevir, ters çevir. Şöyle.
Hayır.
<laughs> Nasıl hayır?
O buraya olmaz. O buraya olmaz.
Oraya olmaz mı?
O da oraya olmaz.
Ne oraya olmaz?
Hepsi olmaz. Bak. Hepsi olmaz.
Evet. Şimdi bunu buraya taktıktan sonra
Bak.
takabilirsek tabii.
Buradan ters takacağız.
Bak heh. Buna şimdi Çağatay düz takabilirsin. Bak şuraya bir tane düz takabilirsin.
Ne? Ben taktım işte.
E şuraya tak ama düzü bak. Burası daha mantıklı. Gördün mü?
Ya tamam çıkıyor.
Çıkart onu. Ben tutayım senin için. Çıkart.
Çıkartabildin mi? Dur yardım edeyim, yardım edeyim. Heh. Tak buraya.
Evet. Birinci yaptım.
Ters. Heh. Şöyle. Heh. Aferin sana. Takabildin mi? Tak bakayım. <laughs> Dur yardımcı olayım. Heh, aferin.
Evet. İkimiz parça kaldı.
Evet.
Bu ne? Parça mı?
Ne o?
Parça mı?
O yine buraya takılacak.
Bu yine mi buraya?
Hayır, oraya değil, şuraya.
Oraya mı?
Ben istersen uzanamıyorsan sana yardım edebilirim Çağatay. <laughs> Heh. Heh, aferin sana. Nerede bakayım? Şöyle takabilirsek.
Tamam.
Gözükmüyor ama. Heh, tamam, çak.
Evet. İki parçamız son kaldı.
Evet, çok az kaldı bak. Şu kadar parçamız kaldı. Bunları da tamamladıktan sonra tren trenlerimizi rayamıza oturtabiliriz, değil mi Çağatay?
Evet. Ve şuraya.
Ters ters takıyorsun sanki Çağatay.
Ne kadar?
Çıkart, ben sana yardım edeyim. Çıkart onu. Heh, aferin. Döndür. Şöyle <laughs> döndür, öyle değil. <laughs> Gel yardım edeyim, gel.
Buraya.
Ha, oraya da olur. Ama böyle. Aa, arkası çıktı bak, gördün mü? Tamam. Hemen oturtayım ben. Oturdu mu Çağatay, sen bana söyle. Tamam, şimdi oturdu. Şunu da şöyle takacağız. Şöyle taktık. Gel diğer parçaları getir Çağatay.
Parçamız da kaldı.
Diğer parçaları da getir.
Bak az kaldı kule.
Heh, ters çevir ama öyle değil. Şöyle. Şöyle tekrar tak. Tak bakayım. Takabildin mi? Yardım edeyim mi?
Hayır.
Hayır. <laughs> Tamam, aferin sana.
Ben de bunu alıyorum.
Al bakayım onu da. Ters taktın yine.
Tamam.
Aferin sana, öğrendin. Dur ben alttan tutayım, sana yardım edeyim. Tak.
Tamam.
Heh. <laughs> Tamam, yardım edeyim. Şöyle. Biraz zor evet gerçekten. Takması biraz işkence. Heh.
Evet.
Aferin sana.
Ben son parçaları alıyorum.
Al sonları da al getir buraya.
Yani.
Şöyle.
Ters.
Hayır hayır, düz düz, ters değil. Şimdi böyle değil. Heh, böyle.
Evet.
Al tak. Tak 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 tak. Takabildin mi?
Evet.
Aferin sana, süpersin.
Böyle de şuraya yapayım.
Ters ters taktın. Ters taktın.
Tamam. Çıkarttım.
Şöyle biraz ben sana yardımcı olayım. Evet. Bakayım, artık son parçada mıyız?
Evet.
Hadi son parçayı da takalım, bitsin. Ters taktın Çağatay yine. Ters taktın, bak böyle. Şimdi bunu da bununla birleştirelim.
Evet.
Ve tamam.
Oldu.
Trenimiz hazır. Hadi trenleri yerleştir.
Tamam.
Artık yolculuğa başlayalım Çağatay.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, trenimiz sekiz şeklinde. Gerçekten çok güzel bir tren. Taktın mı? Bunu, bunun rengi ne?
Bu kırmızı araba.
Bu.
Bu da yeşil araba.
Bu.
Bu da mavi araba.
Aferin sana. Hadi sür bakalım nasıl sürüyorsun. Sür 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 sür.
Yolcular. Ah.
Aa, <laughs> e, elime çarptı.
Böyle de şey
Şöyle sürelim. Gel sen de sür. Sür sür, alt köprüden geçsin. İttir bakayım. Hoppa, geçti. Çıkart çıkart çıkart. Aferin. Oldu mu?
oldu.
Çok güzel oldu değil mi?
Bak tren rayları köprüleri geçiyor.
Evet, çok güzel oldu değil mi?
Evet, gerçekten harika oldu.
Tamam.
Ben birinci oldum.
Şimdi aferin sana. Çak. Videoya bay bay de. El salla.
<laughs>
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız lütfen like atın. Bay bay.
Bay bay.